Bir şey eksik gibi ya. Buldum be. Biz seninle ilk defa kavga etmeden çıkıyoruz. Oymuş işte, değil mi? Anlat bakayım, Sadi'yi nasıl buldun?
Vallahi çok iyi buldum. Yani inanılmaz karizmatik olmuşsun abi.
İnanır mısınız? O kadar çok seviyorum ki kocamı. Ay aşkıma bak, ne kadar romantiktir benim canım eşim. Papyonu düzelt hayatım. <laughs> Canım kocam ya.
Kız niye böyle ya?
Çocuklarınızı, torunlarınızı görmeyi nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Ama iki ayrı yatakta nasıl olacak?
Taksimetreyi açalım.
Yengem biraz fena.
Sinirli, Burcu öyle. Ben milli eğitime bağlıyım. M E P, M E P.
Bak emin misin?
Payaslı M E P'ten.
Orkun aradı. Asayişten.
Aa, Songül trafikten.
Payaslı Sadi M E P'ten. Kara Mamba.
Çok tatlısınız çocuklar.
Enişte sen coğrafyaya devam et. Maazallah yanlışlıkla hedef yerine beni vurursun ha.
Yanlışlıkla olmaz kardeş. Kardeş senin adın neydi?
Orkun. Orkun Çalışkan.
Orkun Çalışkan. E, mermi de sınırlı. Sığdıramadım ismini. Baş harfleriyle idare et artık.
Ne askerliği? Askerlikte böyle şeyler mi öğretiyorlar sana? Ve orada sana kalkıp buraya küfür yaz diye mi öğrettiler?
Alakası adamın adı Orkun, soyadı Çalışkan. Ne yazaydım? Hüsamettin mi? Kısalttım işte.